Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle Cargo Simulator 2021'e devam ediyoruz dostlar. Şu an 4. bölümü çekiyorum. Bakın dostlar, neden geç geldi derseniz internetim azdı dostlar. Allah çok şükür yine internet yükledim. Bu arada dostlar video çektiğim şu yuvarlak var ya dostlar, onun fotoğrafını değiştirdim. Kaan Savaş uçağını ekledim dostlar. Beğendiniz mi? Bakın dostlar, yola devam ediyoruz. Maşallah güzel bir yol kat ettik. Hayırlısıyla İncirliova'ya varacağız dostlar. Üf be. Özlemişim ha böyle videolar çekmeyi. Dostlar bakın, internetimin yettiği kadarıyla short videoları attım, işte kısa videolar. Aynı zamanda dostlar topluluk açtım. Topluluğuma katılabilirsiniz. İstediğiniz videoları gönderin. İstediğiniz gibi. Gönderiler kısmından istediğiniz gönderiyi atın. Saat kaç? 5:48. Oo, şafak vakti ve dostlar. Dostlar şimdi para harcamayı çok istemiyorum. Bakın dostlar. Benzin nereye kadar bitsin, en az şu kısmı kadar biterse yine de benzini alacağım. Çünkü işi garantiye alıyorum. Sakat bir şey çıkarsa yolda kalmayalım. Şimdi reklam izleyerek benzin doldurmak zorundayım çünkü. İnşallah dostlar sakat bir şey olmaz. Ya sizin gibi mal arabalardan bıktım ben şu yollarda ya. Mal gibi de çarpıyorlar. Allah Allah. Hayır yani trafik işareti koyun, trafik ışığı koyun ya. Bu kadar mı ya? Sizin hiç trafik kurallarınıza Allah kahretsin dostlar, kusura bakmayın. Hiçbir saygınız yok ya dostlar. Siz de böyle trafikte saygılı olun, olmazsanız sizin işiniz kötü dostlar. Böyle kaza yapa yapa devam edersiniz dostlar. Bakın çok açık konuşuyorum. Lan oğlum dostlar, sanırım hata bende. Çok sağ sol sağ sollu gidiyorum. Şu kabine geçeyim ya, kabine geç. Ben senin gibi arabanın. Vallahi dostlar yükü götürüyoruz. Ulan bana kaza parası ödettireceksiniz ya dostlar bakın. Çok kaza yaptıktan sonra para kesiyorlar. İsterseniz dostlar yükünüzü kendiniz bırakabiliyorsunuz ama ben çok uğraşmıyorum. Direkt otomatik olarak bırakıyor, yük alıyor. Maşallah dostlar, tır canavar gibi de arabalardan mal gibi dostlar bakın. Tır canavar gibi ama arabalar mal gibi.
Vallahi dostlar. Oyun aslında otobüsle gelmesi lazım dostlar. Mesela trafikte otobüs olacak, motosiklet olacak, Toros olması lazım şu eski arabalardan. Hani oyun biraz daha gerçekçi olsun mesela. FPS'ler diye olması gerek. Şu ağaçlar, yollar gerçekçi olsun. Vallahi olması lazım dostlar. Mesela NPC'ler de dostlar karşıdan geçmeli, oyuna NPC gelmesi lazım dostlar. Mesela karakter. Mesela karşıdan karşıya geçerken öyle bir şey gelmesi lazım dostlar, inanın. Hadi bakalım. Orhan Gazi'den yola çıktık. İncirliova'ya kadar gidiyoruz. Vallahi dostlar benim şarjım da çok az biliyorsunuz. O yüzden birkaç yeri kısa keserek yola devam edeceğim. Allah ve dostlar kuşlar geçiyor. Leylekler. Lan oğlum senin gibi arabanın Allah belasını versin. Senin gibi arabanın. Dostlar sizden çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Çok çarpıyorsam özür dilerim. Daha dikkatli olacağım. Bu arabaya ehliyet kim verdiyse ben bunun anasını ya var ya. Lan gerizekalı. Niye çarpıyorsun? Valla dostlar bir arkadaşım birkaç espri ekle demişti. Ben de böyle espriler yapıyorum dostlar. Of be. Geldim bir otoyola. Allah Allah. Otoyola mı geldik dostlar yoksa köy yoluna yine devam mı ediyoruz? Bakın şu otoyola varayım artık. Of ya dostlar yine otoyol değilmiş ve şunun sesini arttırayım. Tamam. Şöyle arabalara öncelik verelim. Lan oğlum ambulans geçse de siz oğlum müsaade etmeyecek misiniz? Mal mısın? Ya dostlar çok sinirleniyorum şu arabalara ya. Şimdi sıfırdan trafiği kapatayım diyeceğim, trafik sistemini de böyle arabaların geçeceğini. Evet dostlar kamerayı hareket ettirdim. Oyunun tadı kalmayacak böyle bir tadı olmuyor. Lan oğlum lan mal mısın? He. Ebeinkini gördün. Tıra öncelik vermeseniz böyle olur. Bakın dostlar. Daha önceden söylediğim gibi böyle trafik kurallarına uymazsanız oyunda da gerçek hayatta da sonunuz kötü oluyor. Oyunda da böyle keşke trafik polisi olsa, çevirmeler olsa Zuuks Games'teki gibi. Lan oğlum lan bunlar mal mı ya? Acaba direksiyonu mu iptal etsem? Oyunda hangi öneriler varsa yorumda yazın. Mesela ben nasıl böyle rahat rahat yola devam edebilirim? Taktikleriniz, tüyolarınız varsa yoruma yazın dostlar. Bekliyorum yorumlarda. Aynı zamanda dostlar artık tarih soruları da atıyorum. Böyle kendi tarih sorularımı oluşturup atıyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Hangi cevaplar doğruysa hangi şıklardan Yoruma yazabilirsiniz. Bir tane attım dostlar. Köy yolunda bana neler geldi ya. Köy iyi iyi de yolları dar. Şöyle gidelim. Bunun işin sırrı dostlar çok hızlı gitmekle değilmiş. Önce şunu sabit hıza alalım. Direksiyonu ben sadece kendim kontrol edeceğim dostlar. Siz de böyle dostlar hız sabitleyiciyi açın. Size sadece bir elinizle direksiyonu kontrol etmek kaldı. Şu oyunda da bir radyo olacak dostlar. <laughs> Güzel bir müzik açarım. Müzik dinleye dinleye gideriz dostlar. Acaba bu Mobizen'in kamerasından bir müzik açabiliyor muyuz? Öyle bir şey varsa dostlar vallahi yaparım öyle şeyi. Oha dostlar. Transit yeşil arabanın üstüne çıkmış ya, içinden geçmiş. Oh be dostlar, sonunda vardık otoyola. Allah be. Açılın lan açılın. Stop'tan geliyor. Şöyle çalalım. Sinyalimizi açalım. Arabalar çarpmasın. Tabi bu bilgiler ehliyet sınavında çok işe yarayacak dostlar. Çünkü sinyal vermezseniz sizin önünüzdeki ve arkanızdaki araç yola çıkacağını anlayamaz. Hangi oyundan oynayayım, hangi video istekleriniz varsa yorum yazabilirsiniz. Hatta dostlar PUBG Mobile oynayabilirim sizin için. Mesela PUBG oynayabilirim, Free Fire falan. Hangi oyundan oynayayım, hangi video çekeyim yoruma yazın dostlar. Özel bir yazışma istiyorsanız Next Sosyal'e beklerim, Instagram'a beklerim. Eğer Instagram ismini bilmiyorsanız videodan sonra belki atarım Instagram ismi ya da ben söyleyeyim. Bakın dostlar, Instagram ismim şöyle küçük harflerle boşluksuz Yusuf 92754 yazın, bana ulaşın. Ne tür bir konu hakkında benimle görüşmek istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben mutlaka bekliyorum. Vallahi ben çok hızlanmıyorum. Arabanın kendi hızında gitsin buraya. Test boşta gitsin. Önde bunu testini boşa alamıyoruz. İki tane test var. Biri ileri, biri geri.
Bu arada dostlar oyunda fermuar sistemi bile var. Şöyle ambulansla da bir polis arabası olsa dostlar. Ama bu mallar müsaade eder mi bilmiyorum işte. O kafalarına göre gidiyorlar.
Düz devam edin.
Dümdüz devam ediyoruz. Kaç kilometre kalmış? 305 kilometre. Vallahi dostlar İncirliova'yı 5-6 bölüm daha önce bitiririz. Geç ben tahmini 10-20 bölüm falan çekerim. İşte arada bir. Allah belasını versin ya. Allah belasını versin ya dostlar.
Düz devam edin.
Çekici hasar aldı. Hasar. Allah belasını versin ya. Arabalar çarptı, çarptı, çarptı. Çekici anasını ağlattılar dostlar. Çok özür dilerim. 7000 lirayı dostlar sırf şu çekici düzelsin diye verdim dostlar. Sırf vermeyecektim de neyse dostlar 200 bin lirayı alacağız sonuçta. Ondan da kesecekler 10-20 bin lira. Bize kalacak 210, 199 bin lira anca. Yeşil ışık yandı. Valla dostlar ben de tır şoförü olayım, uzun yol şoförü olayım diyorsanız böyle biraz düşünün. Böyle trafik kurallarına uyacağım falan. İşte ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım. <laughs> Vallahi dostlar bu tırcılık işi sabır ve dikkat isteyen iştir dostlar. Yok öyle kafama göre gideyim, arabalara çarpa çarpa gideyim, yok öyle. Oyunda da olsa dostlar trafik kurallarına uyun. Siz de uymalısınız. Şu kapak fotoğrafı yapma işini de düşünüyorum. Onu da öğreniyorum yavaş yavaş videolardan falan. Hatta kendim yapmaya çalışıyorum. Mesela InShot veya CapCut uygulamalarından kendi kapak fotoğrafımı yapıyorum. Bir de dostlar şu en son attığım Harekat 2 ile ilgili büyük bir sezona giriliyormuş dostlar. Şu Deerlabs adlı şirkete başvuru yapılanlar oluyormuş. Uçak geliyormuş dostlar. Deniz geliyor. APC geliyor. Mesela deniz botları, deniz tekneleri falan. Bu arada dostlar Harekat 2'deki diyelim uçaklar geldi ya, her haritada olmayacak dostlar. Mesela bir Marusya'da olur. Bir de o deniz haritasında olur. Bir de Donetsk'te olur. Çünkü oralar dostlar düz düz bölgeler mesela. Açık alan. Çok dağlık bölge değil. Geniş alan. O yüzden Şöyle dostlar 20-25 dakika çekerim. Çünkü sonlandıracağım dostlar. Şarjım yetmeyebilir. Eğer dostlar şarjım %1'e gelirse mecburen erken sonlandırmak zorundayım dostlar. Kusura bakmayın. Biraz sonra kısa keserek devam edeceğim dostlar. Şarjımdan tasarruf edeceğim çünkü. O yüzden. Hatta şimdi kısa keseyim dostlar. 1-2 dakika sonra görüşürüz. Evet dostlar, devam ediyoruz. 216 kilometre kaldı. Şarja bakıyoruz. %11. Zaten dostlar zaman var. 8 dakika daha devam edip kapatacağız dostlar zaten. Daha doğrusu sonlandıracağım. Bu çekiciyi yine bozarlarsa dostlar ben bunların bir temiz analarını belleyeceğim ben. Gerçi dostlar bunlar arkadan itmiyorlar. Maşallah dostlar. Yokuş yukarıya tırı yoruyor. Valla dostlar mübarek canavar gibi. Maşallah nazar değdirir herhalde tıra. Valla dostlar burada bir nazar boncuğu takayım ben. Şöyle bir nazar boncuğu takalım. Ama yine de iyi kötü dostlar. Yokuş çıkamıyoruz, hatta iyi çıkıyoruz ha. Çok da kötü çıkmıyoruz. Hadi be. Az kaldı. Çıktık sayılır. Çıktık. Evet be dostlar, çıktık. Yokuşu çıktık. 212 kilometre. Ulan. Ay sizin gibi adamın. Dostlar bir bu eksikti ya. Hem tırın anasını siktiniz. Hem de hadi bakalım bozdunuz tırı. Daha doğrusu lastiğini patlattınız. Özür dilerim dostlar ya, bu aksilikler niye böyle bir anda meydana geldi? Dostlar en azından çekicinin lastiği, daha doğrusu dostlar dorsenin lastiği patlamış. O tamir edilir de tıra bir şey olsaydı ben bunları sikerdim şimdi. Heh, tamamdır dostlar. Oha yağmur yağıyor be. Daha doğrusu bereket yağıyor dostlar. Yağmur yağmaz iyi bir şey. Hadi bakalım devam ediyoruz. Al şunu şu kameraya. Şimdi şey çarpıcı olursa görürüm. Öyle lastik patlarsa zaten bilgi veriyor. Oo dostlar 208 kilometre.
Radyo olsaydı dostlar Toroslu yollar açardım. Toroslu yollar dinlerdik be. Aslında oyunda böyle yollarda Toros olacak mesela. Aha bir transit geliyor, mavi transit. Evet be, 199 kilometre kaldı dostlar. 198. Evet. Ya adam mal mı ya? 197 kilometre kaldı. Güzel, devam ediyoruz. Lan oğlum lan mal mısın ya? Bakın orada korna çalıyor. Korna çalıyor bana orada. Al lan sana korna al. Al sana korna. Çekilin be, adamı oyalıyorsunuz ya, Allah Allah. Her neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bizim dayı oğlu da içinde. Dayı oğlu zaten. Dayı oğlumuzda lastiği tamir ettik. Bir de bunun acaba FPS ayarları var mı? Bir FPS'lerini falan ayarlayayım. Şöyle. Ev zaten 3 dakikamız var. Hatta dostlar ben şu FPS ayarlarına bakayım. Sonra hemen devam edeceğiz dostlar. Evet dostlar, baktım FPS ayarlarına falan. Oha dostlar, çimenler gerçekçi oldu. Ortalık yemyeşil oldu be. Böyle daha iyi dostlar. Bu ayar daha güzel ve daha iyi oldu. Maşallah be. Dostlar şarjım %10'a düştü. Bunun %5'iyle en az 20 dakika çekmem gerekiyor. Zaten 176 kilometre kaldı dostlar. Fazla bir şey kalmadı. Zaten İncirliova'ya varacağız dostlar. Bir iki bölümle anca. Hadi bakalım. 105, 110 devam ediyoruz. 116 falan. Üf be. 170 kilometre. Oo dostlar, çok hızlı gidince 2 kilometre yol kat edebiliyoruz. Bir de o var dostlar. Petrole geldik.
Oha dostlar, hemen şuradan bir tıra bakalım. Şöyle bütçemize göre tır var mı? Belki bizim yolumuz yine buradan geçerse, başka bir yere falan gideceksek buradan alırız tırı. Tabii bütçeye uygun bir tane varsa. Çok pahalı. Bu çok pahalı. Bu da bu hiç iyi değil. Bu bizde var. Oha dostlar. Scania. Oha. Dostlar alıyorum ha. Zaten bir rengini mengini falan ayarlarız. Allah be. Anam. Anam tır alıyoruz. Aldık tırı. Allah be. Allah be dostlar. Allah. Aldık tırı. Üf üf üf. İçi de çok güzelmiş be dostlar. Baksanıza be. Ama dostlar işi kötü yanı benzin az. Elimize 80 bin lira kaldı. Bunu bir modifikasyonda, daha doğrusu modifiyecide hallederiz bunu. Dostlar sanırım yeni tır aldığımızda böyle oluyor. Kornası değişiyor. İçi dışı da güzelmiş ha. Şu kol hareket etmiyor dostlar. Normalde hareket etmesi lazım. Şöyle dıştan bakalım. Üf yavruya bak be. Her neyse dostlar, ben şunun benzin işini halledeceğim dostlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yola devam edeceğiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.